Merhaba çocuklar. Az önce kesirlerle ilgili toplama işleminden bahsetmiştik. Şimdi bu konumuzla ilgili biraz örnek sorular çözelim. Konumuzu daha iyi anlamaya çalışalım. Onunla ilgili hazırlamış olduğum örnek sorular var. Hemen o soruları açayım ben size. Evet, ilk sorumuz, örneklerimiz daha doğrusu hazır örneklerimiz geldi. Evet, kesir sayıları toplanırken ama paydaları, yani alttaki sayılar, kesir çizgisinin altındaki sayıları aynı olan kesir sayıları toplanırken biz sadece ne yapıyorduk? Üstteki payları toplayıp pay kısmına yazıyoruz. Ortak paydayı da aynen yazıyorduk. Bakın 7 bölü 12 artı 3 bölü 12 işleminde biz hemen 7 ile 3'ü topluyoruz. 7 artı 3 10. Bunu pay kısmına yazıyoruz. Ortak paydayı aynen yazıyoruz. 5 artı 4 9. 8'i aynen yazıyoruz. 5 artı 2 artı 6. 3 tane kesir sayısı toplanmış burada. 5 artı 2 7 artı 6 13. 3'ü aynen yazdık. Bizim karşımıza şu son iki örnekte 9 bölü 8 ve 13 bölü 3'te bileşik kesir çıktı. 1 bölü 5 artı 4 bölü 5, 1 artı 4, 5 ve 5. Bakın böyle kesirler karşımıza çıkabilir bazen çocuklar. Şimdi bu soruda diyelim ki çoktan seçmeli bir soru oldu bu. Seçenekler arasında 5 bölü 5'i göremeyebiliriz. Ama unutmayalım, bir kesir sayısının pay ve paydası aynı sayıdan oluşuyorsa bu bir bütündür. Belki cevaplar arasında 5 bölü 5 olmayabilir ama bir bütün, bir sayısını görürsek bunu unutmayalım. Yani bir bütünü anlatan bir kesir sayısı 5 bölü 5. 2 bölü 8 artı 3 bölü 8, 2 artı 3 5 bölü 8. 1 bölü 15 artı 8 bölü 15 artı 4 bölü 15 toplama işlemini yaparken de yukarıdaki paydaları toplayacağız. 1 artı 8 9 artı 4 13. Ortak paydayı aynen yazıyoruz.
Bir başka örneğimize geçelim. Sayı doğrusunda bir toplama işlemi yapılmış. Önce ne yapacaktık? Sayı doğrusu üzerindeki verilen, ifade edilen kesirleri önce belirlememiz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra işimiz gerçekten kolay. Önce bakalım. Bakın bu bir basit kesir olduğunu hemen anlıyorum ben. Çünkü 0 ile 1 arasında gerçekleşmiş işlemimiz. Yani buradaki verilen kesir sayıları, toplanan kesir sayıları basit kesir, bir bütünden az olan çokluklar. Önce bütünün kaç eş parçaya bölündüğüne bakalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Demek ki bütün 12 parçaya bölünmüş. Hemen ben bunu peşin peşin bakın 12 paydasını hemen yazdım. Şimdi birinci kesirin ifade ettiği yere neresi? Şurası. Hangi kesir sayısını ifade ediyor? Ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki burası 12'de 5. 12'de 5'in üzerine ne kadar sayılmış? Kaç birim sayılmış? Ona bakalım. 1, 2 ve 3. Bu da 3 bölü 12. Yani 5 bölü 12 ile üzerine 3 bölü 12 eklenmiş, toplanmış. 5 bölü 12 ile 3 bölü 12 toplanmış. 5 artı 3, 8 bölü 12 sonuç çıkmış. Acaba şurası bakın sonuç kısmını gösteriyor. Önce şu kesrimiz yazılmış. Sonra artı bunun üzerine şuradaki kesrimiz sayılmış, eklenmiş. Dolayısıyla iki kesir sayısının toplandığı şu alttaki ok işaretiyle gösterilen kısımda sonuç kısmı. Acaba gerçekten burası 8 bölü 12 mi? Bakalım. Sonuç kısmına kadar olan, yani buraya kadar olan eş parçaları sayalım bakalım. Onun için de başka bir renk kullanalım. Toplam içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, gördüğünüz gibi sonuçta kaç bulmuştuk biz? 8 bölü 12. Bir başka örneğimize geçelim. Evet, yine bir sayı doğrusu üzerinde bir toplama işlemi. Bakalım kim toplanmış? Önce birinci kesir sayımız burası. Nereye kadar? Okla gösterilen, işaret edilen yere kadar. Artı onun üstüne bakın buradan buraya kadar olan kısım eklenmiş. Bu da bizim ikinci kesir sayımız.
Önce isterseniz bu kesir sayılarının kim olduğunu bulalım. Tabi ister model üzerinde olsun, ister sayı doğrusu üzerinde olsun mutlaka ilk yapmamız gereken bütünümüzün kaç eş parçaya bölündüğünü bulmak, tespit etmek. Yani paydamız kaç? Kaç eş parça olduğunu sayalım toplam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki bizim bütünümüz 7 eş parçaya bölünmüş. Birinci kesir sayımıza bakalım. 1, 2, burada pardon özür dilerim burada kalmıştı. Bir daha sayalım. 1, 2. Demek ki burası 2 bölü 7. Şimdi de ikinci kesir sayımıza bakalım. Burayla burası arasında. Yani buradan şöyle buraya kadar gidiyor. Parçaları sayalım çocuklar, eş parçaları. 1, pardon, alınan eş parçaları sayalım. 2, 3, 4 ve 5. Bu da 5 bölü 7. Yani bu iki kesir sayısı toplandığında sonuçta işte şuraya kadar olan kısım. Şimdi toplam sonucu gösteren yere kadar olan eş parçaları sayalım. Onları ben bir temizleyeyim. Kafamız karışmasın. Evet. Şuraya kadar olan kısım 1, 2. 2 bölü 7 idi. Şurası ise 1, 2, 3, 4, 5'ti. 5 bölü 7 idi. Bu iki kesir sayısı toplandığında sonuçta burada bitmiş. Buraya kadar olan eş parçaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 bölü 7. Peki 2 bölü 7 artı 5 bölü 7'yi topladığımızda gerçekten 7 bölü 7 yapıyor mu? 2 artı 5, 7 bölü 7. Şimdi bakın 7 bölü 7 1'e eşittir çocuklar. Çünkü bir kesir sayısının pay ve paydası aynı sayıdan oluşuyorsa biz buna bir bütün diyebiliyorduk. Yani payı paydaya bölüyoruz. 7 bölü 7. 7'yi 7'ye bölersek sonuç kaç çıkar? 1 çıkar. Bu 1 nedir? Bir bütünü anlatır. Gerçekten de toplama işleminin sonucunun çıktığı yere bakalım. Sonucu burada bitmiş, toplama işleminin sonuç kısmına bakalım. Tam bir sayısının üzerine denk geliyor.
0 ile 1 arası bir bütündü. Evet, burası 1'dir. Burası 7 bölü 7'dir. Demek ki bu sayı doğrusu üzerinde 2 bölü 7 ile 5 bölü 7 toplanmış. O da 7 bölü 7 çıkmış. Sonuç kısmında belki 7 bölü 7'yi göremezsiniz. Mutlaka 1'i bulmaya, görmeye çalışın. Bunlardan birisi vardır mutlaka. Evet, bir sayı doğrusu üzerindeki bir işlem daha var. Hemen onu kısaca yapalım. İlk önce bütünümüz kaç eş parçaya bölünmüş? Yani şu sıfırdan başlayıp 1'e kadar olan bütünümüz kaç eş parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu öğrendik, biliyoruz. Hemen o zaman verilen kesir sayılarını bulmaya çalışalım. Burası bir eş parça, yani 1 bölü 6. Artı 1 bölü 6'dan sonra şu kısmı sayalım. 1, 2, 3. 3 bölü 6 eşittir. 1 artı 3, 4 bölü 6. Bakalım sonuç kısmına ulaştığımızda 4 bölü 6'yı veriyor mu bize? Yani toplam buraya kadar olan sonuç kısmına kadar olan eş parçaları sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, doğru. Tam sayılı kesir sayılarını toplarken de çocuklar önce tam kısımları toplayarak işe başlıyoruz. Birinci kesir sayımız 1 tam 4 bölü 7. İkinci kesir sayımız ise basit kesir 2 bölü 7. Biz bunun tam kısmı 1. 1 tam. Burada tam kısım yok. Bunu 0 olarak düşünebiliriz tam kısmını. 1 artı 0 1. Tam kısmını topladık ve yazdık. Sonra da payları toplayalım. 4 artı 2 6. Ortak paydayı aynen yazıyoruz. Buradaki kesir sayılarında ise hem 2 tam 1 bölü 8'in hem de 1 tam 3 bölü 8'in her iki kesir sayının da tam kısımları var bakın. 2 tam artı 1 tam daha 3 tam. Bunu tam kısımla gösterdik. 1 artı 3 payımız 4, paydamız da 8. Evet, burada 3 tane kesir sayısı var. 2 tanesi, biri tam kısımdan oluşmuş, tam kısmı var. Diğer iki kesrimizin tam kısmı yok ama tam kısmı olmayan kesirleri tam kısmını 0 olarak, 0 tam olarak düşünebiliriz. 1 artı 0, 0, 1 artı 0 yine 1. 2 artı 1, 3. 3 artı 5, 8 bölü 10.
Evet, bu da çıkarma işlemleriyle ilgili örnekler ama çıkarma işlemini anlattıktan sonra çıkarma işlemiyle ilgili örnekleri beraber yapacağız yine. Ben hemen örnek toplama ile ilgili örnekleri yapmaya devam ediyoruz. Evet, Melike parasının 7'de 1 ile ayakkabı, 7'de 3 ile mont almak için harcamış. Acaba Melike parasının ne kadarsını harcadı? Şimdi önce 7'de 1'ini harcıyor. Artı daha sonra 7'de 3'ünü harcıyor. Harcadığı miktar 1 bölü 7 artı 3 bölü 7. Toplayalım. 1 artı 3 4 bölü 7. Yani cevap 7'de 4. Evet, yine çıkarma işlemiyle ilgili örnekler. Evet, toplama işlemiyle ilgili örnekleri yapacağız demiştik. 2 tane kesir sayısı modellenerek toplanmış. Bakın, önce şekil üzerinden bakalım ne yapıldığını. Bütünün iki parçası ile bütünün bir parçası birleştirilmiş ve 3 parça olmuş. Bunu biz kesir sayısı olarak yazarsak <clears throat> önce şunun ifade ettiği kesir sayısını yazalım. Bütün 1, 2, 3, 4 eş parçaya bölünmüş. Bu parçalardan iki tanesi seçilmiş. 4'te 2. Artı bütün yine 4 eş parçaya bölünmüş. Bu parçalardan bir tanesi seçilmiş. Yani burada 4'te 2 artı 4'te 1 toplanıyor. 2 artı 1, 3 bölü ortak payda aynen yazılıyor. Cevap nedir bunlardan? 2 bölü 4 ile 1 bölü 4 toplanmış ve sonuç 4'te 3 çıkmış. Evet, yine benzer bir soru. Verilen kesir modellerinden hangi kesirler olduğunu önce bulmamız isteniyor. Bütün 4 parçaya bölünmüş. 2 parçası alınmış. Bütün 4 parçaya bölünmüş. Bir parçası alınmış. 2 artı 1, 3 bölü ortak payda aynen yazılmış. 2 bölü 4 artı 1 bölü 3. Aynı soru muydu acaba? Az önceki.
Çıkarma işlemiyle ilgili evet 3 tane 1 bölü 6 ile 2 tane 1 bölü 6'nın toplamı kaçtır diyor. Bakın çocuklar 3 tane 1 bölü 6 demek 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 6. Nedir? 3 bölü 6'dır. Yani bizden 3 bölü 6 ile 2 tane 1 bölü 6'nın 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 o da 2 bölü 6 toplamı 3 artı 2 5 bölü 6 diye çıktı. Evet, sayı doğrusu üzerinde bir toplama bakalım. Birinci kesir sayımız burası. İkinci kesir sayımız da buradan başlayıp burada bitmiş. Üzerine eklenen yani toplanan ve sonuçta burası. Biz önce ne yapalım? Şu ilk kesir sayısının ne olduğunu bulmaya çalışalım. Bütün kaç parçaya bölünmüş çocuklar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yani burası 8'de nedir? 1, 2, 3. 8'de 3. Peki buraya bakalım. Burası da 8'de kaçmış bakalım? 1, 2, 3, 4. İkisini toplayacak olursak 3 bölü 8 artı 4 bölü 8, 3 artı 4, 7 bölü 8. Acaba sonuç kısmı bakalım. Şey mi? Bulduğumuz toplama işleminin sonucuyla eşleşiyor mu? Örtüşüyor mu? Bakalım. Biz kaç bulduk? İki kesir sayısının toplamını 8'de 7. Sonuç kısmını gösteren şurası. Bakalım. 7. eş parça mı? Çünkü bütün 8 eş parçaya bölünmüştü. Yazdık. Bakalım burası 7. eş parça mı? Sayalım. 1 toplamı 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, doğru yapmışız. O zaman bu işlem aslında yukarıda sayı doğrusunda yapılan bu işlem nedir? Önce 3 bölü 8'i sonra da 4 bölü 8'i topladık. Sonuç 7 bölü 8 çıktı. Hangi seçenekte var çocuklar bu işlem? İşte şurada var. Evet, çıkarma işlemiyle ilgili olanları geçiyorum. Onları daha sonra yapacağız. Çıkarma konusunu anlattıktan sonra yapacağız. Evet, tam sayılı kesirlerle ilgili bir toplama işlemi. Ne yapıyoruz? Önce tam kısımları topluyoruz. 2 tam burada var. Artı 1 tam daha 3 tam. Şimdi de paylarımızı toplayalım. 5 pay artı 4 pay daha 9 pay. Ortak paydayı aynen yazıyoruz. Sonuç 3 tam 9 bölü 13.
Evet çocuklar, bugünkü toplama kesirlerde toplama işlemiyle ilgili olan örnek çözümlerimiz bu kadar. Daha sonra yine örnek çözümlerle buluşacağız. Şimdilik hoşça kalın.